Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlere sihir gibi bir deney yapacağım. Hemen bunu çıkartıyorum. Gözlüğümü takıyorum. Ve malzemelerimi saymaya başlıyorum. Bir yumurta, bir cam şişe. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde geçmiyor yumurtam. Bu ağzından şişenin. Kağıdım ve kibrit ya da çakmağım olacak. Bunu yaparken ailenizden yardım almanızı tavsiye ediyorum. Ben de koldan yardım alacağım kağıdı yakması için. <laughs> Ay, <laughs> biraz korktum ama olsun. <laughs> Evet, deneyi başarıyla tamamladım. Oley! Arkadaşlar, benim yapmamı istediğiniz başka deneyler varsa yorumlarda lütfen belirtin. Videomun burada sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.